Merhaba arkadaşlar, beşinci sorumuza devam edelim. Prizma biçiminde gri gövde ve yeşil kapaktan oluşan küp biçimindeki hediye kutusu üzerinde mavi, kırmızı, sarı ve yeşil renkte dört farklı nokta verilmiştir. Gördüğünüz gibi mavi, kırmızı, sarı ve yeşil. Bu hediye kutusundaki kırmızı noktanın mavi ve yeşil noktalara olan uzaklıkları yukarıdaki gibi sırasıyla iki birim ve on birim olarak verilmiş. Daha sonra bu kutunun kapağı şekildeki gibi yüz seksen derece açıldığında mavi noktanın sarı noktadan uzaklığı on üç birim oluyormuş arkadaşlar. Şimdi mavi noktanın sarı noktaya olan uzaklığı on üç birimmiş. Şimdi bu açılma durumunu bir inceleyelim. Ve unutmayalım ki bu şekil bir küptü. Yani şurası on iki birimdi. Dolayısıyla şurası da on iki birim olmak zorunda. O halde Pisagor teoreminden şuradaki uzaklığın ben beş birim olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar bizim istediğimiz ne peki? Kırmızı noktanın yeşil noktaya olan uzaklığı. Yani şunu şöyle çizdiğimizde şurası. Bizden istenen bu. Şimdi bildiklerimiz ne? Şurasının iki birim olduğunu, buranın beş birim olduğunu, buranın da on iki birim olduğunu biliyoruz. O halde şuradaki Pisagor teoremi yaparsak dikkat ederseniz burası yirmi dört, burası yedi, yedi yirmi dörtten yirmi beş üçgenini oluşturur ve cevabımızı Bolu şıkkı olarak buluruz arkadaşlar. Altıncı sorumuza bakalım. Kare dik prizma biçimindeki bir banyonun yan yüzeyindeki duvarlarına her birinin kenar uzunlukları dört birim ve altı birim olan fayanslar aralarında boşluk kalmayacak ve duvarları tamamen kaplayacak biçiminde yerleştirilecekmiş arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Bu banyonun zeminin ise bir kenar uzunluğu dokuz birim olan kare biçimdeki fayanslar aralarında boşluk kalmayacak ve zemini tamamen kaplayacak biçimde yerleştirilecektir. Banyonun tavanının ise herhangi bir işlem yapılmayacakmış. Banyonun duvarları için toplam iki yüz kırk adet fayans, zemin için ise on altı adet fayans kullanıldığına göre banyonun yüksekliği kaç birimdir diye söylemiş. Şimdi kare dik prizma şeklindeydi. O halde tabanımız kare. Ve tabana ne yerleştiriyorduk arkadaşlar? Bir kenar uzunluğu dokuz olacakmış ve on altı tane fayans var. O halde dokuz çarpı on altı yüz kırk dört olduğu için ne biliyoruz arkadaşlar biz buradan? Bir kenar uzunluğu dokuz birimdi bu arada. Bir dakika. on altı tane fayans yerleştiriyorsak şöyle düşünelim. Daha doğru bir durum olur. Bir tanesi dokuzu, dört tane var. O halde bir ayrıt otuz altı birim. Taban ayrıtının otuz altı birim olduğunu bulduk. Şimdi ne demişti bize? Bu banyonun duvarları için toplam iki yüz kırk adet fayans lazımdı. O halde bir tanesi için altmış adet fayans lazım. Yani şurası için altmış adet fayansa ihtiyacımız var. Bunu biliyoruz. Ve ne demişti? Kenar uzunlukları dört birime altı birim. Yani altmış çarpı dört çarpı altı bizim şuranın alanı olmalı. E, tabanımız ne kadar arkadaşlar?
otuz altı. Demek ki H'ı buradan bulacağız. altı ile bu sadeleşti. altı, on burada, on çarpı dörtten banyonun yüksekliği yani H kırk birim olarak bulunacaktır arkadaşlar. Üçüncü sorumuza devam edelim arkadaşlar. Yani bu sayfadaki üçüncü soru. Taban yarıçapı altı birim olan şekil birdeki silindirin içinde dört birim yüksekliğinde su bulunmaktadır. Bu silindirlerin içine her tarafı kapalı ve taban yarıçapları bir birim olan dört eş dik dairesel silindir atıldığında bu silindirin bir kısmı şekil ikideki gibi suyun dışında kalmaktadır diye söylüyor arkadaşlar. Soru bize ne diyor? Son durumda suyun yüksekliği yani H kaç birimdir? Soru bizden bunu istiyor. Şimdi ilk başta bizim hacmimiz nedir? Pi r kare çarpı h. otuz altı çarpı dört yüz kırk dört pi bir hacme sahibiz. Daha sonra ne diyor? Taban yarıçapı bir birim olan dört tane eş silindir işin içine ekleniyor. O halde yeni yüksekliğimiz ne oluyor? Su yüksekliğimiz altı olduğu için bizim yeni hacmimiz pi çarpı h olduğu için pardon altının karesi çarpı h. Bu yeni hacim. Şimdi ne biliyoruz? Bizim elimizde ne vardı? Bir kere yüz kırk dört pi vardı arkadaşlar. Artı dört tane pi r kare çarpı h'ımız var. Şimdi otuz altı h pi burada var. dört h pi burada atarsak otuz iki pi h eşittir yüz kırk dört pi olmalı. Pi'leri sallarsak h yüz kırk dört bölü otuz ikidir. Şimdi tabi bunda da sadeleştirmeye gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. on altı ile sadeleştirirsek dokuz bölü iki olarak buluruz. Yani aradığımız cevap Adana şıkkı olmalıdır. Devam edelim arkadaşlar. sekizinci sorumuza bakalım. Kare dik prizma biçimindeki bir kutuya dört eş küp her birinin tabanı prizmanın tabanı üzerinde olacak biçimde yerleştirildiğinde suyun yüksekliği şekil birdeki gibi on dört birim. Bu küpler şekil ikideki gibi üst üste yerleştirildiğinde ise sadece üç küp suyun içinde kalmış ve suyun yüksekliği on iki birim olmuştur. Şimdi arkadaşlar ilk önce şuradan yürüyelim. Suyun yüksekliğinin on iki birim olduğunu söylüyor ve sadece üç küp, küp suyun nerede kalmış arkadaşlar? İçinde kalmış. O halde bu şekilde düşünürsek on iki birim üç tane küpün uzunluğuysa bir tanesinin uzunluğunun yani ayrıtının dört birim olduğunu söyleyebilirim. Buradan hareket edelim. Buna göre suyun hacmi küplerden birinin hacminin kaç katıdır diye bize sormuş.
Şimdi şöyle devam edersek arkadaşlar, şuradaki taban alanı A kadar olsun. Küplerden birinin hacmi V bir, suyun hacmi de V iki olsa, o halde biz buradan taban alanı çarpı yükseklik yani on dört çarpı A'nın aslında V iki artı dört V bir olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde yine taban alanı çarpı on ikinin yani on iki çarpı A'nın yine suyun hacmi artı bu sefer üç tane V bir olduğunu söyleyebiliriz. O halde bunları birbirinden çıkarırsak iki A aslında nedir? V bir'dir. E, V bir iki A ise arkadaşlar yerine yazdığımızda mesela burada iki A yazarsak sekiz, V ikinin altı A olduğunu söyleyebiliriz. Yani suyun hacmi küplerden birinin aslında üç katı olacaktır diyebiliriz. Yani buradaki dörtleri bulmadan da bu şekilde çözüme ulaşabiliriz arkadaşlar.